Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rocket League oynuyoruz. Klan savaşı yapacağız. Yanımda Emre var. Çok değerli konuğumuz.
Evet, merhaba. Merhaba.
Emre'yi de çok sevmişsiniz. Yorumlar kısmında her zaman gelsin demişsiniz.
Evet.
Emre, top geliyor kalemize doğru. Mükemmel kurtarış. Uf. Gördün mü Emre kurtarışı? Evet. Hemen.
Manyak bir kurtarış.
Uuu, mükemmel bir şut. Emre o nasıl şuttu?
<laughs>
<laughs> Kendi kendime sevindim. Evet, Emre'den mükemmel uçuş. Bak şöyle uçacaksın oğlum. Sana kaç defa öğreteyim. Kulağına şamar vurmaktan bıktım.
Evet. Kaç defa öğreteceğim?
Uf, nitrom yok. Nitrom yok. Nitrom yok.
<laughs> Hayır ya.
Abi nitrom yoktu ya.
Gerçekten çok kötü bir gol oldu.
Arkadaşlar şurada kurtarmaya çalışıyorum da nitrom yoktu ya. Bak bak bak. Şurada nitrom olsaydı gene çıkarıyordum da.
Varmış zaten piç.
Ya son anda aldım.
Tamam sen de hocam.
Ben de bak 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 nasıl alıyorum bak. Topa gitmeyi öğreneceksin ya.
Dur. Nasıl öğreneceğiz?
Ha bak böyle içeceksin topu.
Ha.
Sen niye kaleni terk ediyorsun ki?
Uf.
Oo. Emre'den beklenmeyen bir hareketler.
Ne?
Emre at o golü. Golünü at. At. Müthiş bir gol atıyor.
Ne?
<laughs> Emre nasıl attın? Bu golü nasıl tarif ediyorsun? Bize açıkla.
Gerçekten güzel bir gol attım. Burada görüyorsun zaten lastiklerimi kaydırını görüyorsun.
Lastikleri mi kaydırdın?
Lastiklerimi gerçekten çok güzel.
He.
Gerçekten çok orijinal bir gol.
Öyle mi?
Evet.
Evet, çok iyi bir pas. Hadi be, vuramadım. 15 vuruşum yapacaktım ya. Emre gol yemeyelim ama dikkatli ol.
Hocam neredeyse gol yiyorduk ama benim muhteşem oyuncunun karşısında.
Şu topu ileri sür, gol atayım.
Al. At lan.
Bak gol atacağım şimdi. Uf!
Onu
Ben attım, gol attım bak, ben attım.
geri gidi ben attım. İzle izle.
Evet, oyunun bozukluğunu görüyoruz arkadaşlar.
İzle.
Bakın.
İzle. Geçme izle izle.
Bak o adam değmese ben de diyecektim.
Bak bak.
Bak.
İzle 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 sus. Sus.
Bakın.
Bak bak bak. İyi izle.
Ya bırak ya.
Gördün mü?
O adamı doğru bak.
Bak.
Ben ittiriyorum, o dokunuyor. Bu kadar basit.
Hayır. Alakası yok.
Ya yürü git ya. Evet, kalemize doğru gelen bir şut. Emre'den müthiş bir uçuş.
Hadi bakalım ya.
Evet. Golü izle. Bak kendime pas attım.
Sonra
Ben zaten uzayda olduğum için. O ne oluyor lan?
orta saha git hadi. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın aga?
Ya ben bu taktik sus. Sen dal bakayım, sen dal. Bak bak bak. Ya şöyle vur bak, şöyle vuracaksın ya. Evet, yap ortanı hemen.
Soracağım.
Attım sana doğru pasımı.
Sekti ya abi sekme.
Seni vuracağım. Bak şöyle vuracaksın. Uf.
Anladı ki o.
Adam Muslera'ya dönüştü. Bu arada karantinadaki gününüz nasıl geçiyor? Mecbur olmadıkça dışarı çıkmayınız, tavsiye etmiyoruz. Değil mi Emre?
Tavsiye etmiyorum.
Yani çünkü bunun hastalığı falan var.
Evet.
Siz değerli izleyicilerimiz korona olmayın.
Evet. Sonra bakalım.
Kalemize doğru gelen şut. Kalede tabii ki de çok iyi bir kaleci var. Neuer var. Hadi be.
Kim var? Kim var?
Neuer.
Anladım. Hocam kanalda ne tür oyunlar gelecek?
Kanalda güzel oyunlar gelecek ya. Arkadaşlar ne yorumlar kısmında belirtebilir hangi oyunlar gelmesini istiyorlarsa.
Çoğunlukla ne çekmeyi düşünüyorsunuz?
Ya çoğunlukla bakacağız artık yani izlenmeye göre diyelim biz hangisini seviyorlarsa onları çekeceğiz yani. Mesela Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Bayağı iyi izlenmelerimiz var.
Ne? Kopyalı bir oyun yapalım.
Olabilir. Onları ilerleyen zamanlarda planlayacağız toplantıda.
Rocket League.
Müthiş bir şut.
<laughs>
Hadi be. Bak ona vur, gol olsun. Ona değil. Bak değmedin gol olmayacak. Hatta biz gol yiyeceğiz.
Hocam gözümün önünde top vardı orada. Nitro.
Ya gözüm mü döndü? Pingim de maşallah.
Çok kötü oldu. Lanet olsun. Bu ne abi?
Çok iyi bak içeri geçiyorsun. Neyse sen yap ortanı. Bak sen yap ortanı.
Al abi. Al abi.
Aga şu adam değdi bana ya.
Allah
<laughs> Ay değil. Rovaşta vuracağım. Allah belanı. Yap ortanı, yap ortanı.
al al. Vur abi. Aa.
Uf. Hocam.
Yes.
Bir rakibimi aşırtma atıyorum. İkili kaleciyle geçiyor.
Yes.
Bak bak bak. Şurada rakibime fake atıp aşırtma vuruyorum.
Bu ne lan? Bu nasıl vuracağım?
Şurada kaleci uzanıyor ama <laughs> kurtaramıyor.
<laughs>
Çok iyi gol atıyorum. 3-1 eziyoruz ya.
3-1.
Evet. 3'ün birini aldı bunlar.
Öyle mi?
Evet. Top hala bende. Hop. Çok iyi bir çalım. Bu neydi abi?
Abi.
Bu neydi Emre?
Relax hocam ya.
Relax mı?
Relax abi.
Gol yiyeceğiz ama. Ama kalede ben varım.
Relax abi hocam.
Çok iyi uzandım.
Hocam 2-5'te hani 2-5'te su sesi açmıştık.
Ah! Emre kale boş. Kale boş.
Orman sesi.
Evet.
Power oynamıştık benim.
He aynen. Relax mod.
<laughs> O neydi abi ya?
Sakinleştiren müzik açmıştık arkadaşlar biz. Videoda ne alakaysa niye onu söyledik size?
Evet. Bilmiyorum ki. Relax değil mi?
Kalemize doğru gelen şut. Uf. Lan adam beni patlatmaya çalışıyor görüyor musunuz? Ama ben yıkılmam. Çok güçlü bir arabayım.
Ay yakınım.
Sal bana. Çok iyi sürüyorum topu diyecektim.
<laughs>
Emre ne yaptın?
Oh my god.
Ulan Emre ne yaptın?
Oh shit.
İğrenç bir gol. İğrenç bir gol.
Baba.
Geçebiliriz.
Teyze.
Hate be. Hate be. Hate me.
Oh shit.
Oh my god. Oo, adam oh my god yazmış. Sen misin lan?
Bu ne abi?
Ben diyorum başkası mı yazdım?
O benim mouse hocam.
Çekil bana salıyorsun. Ya bana salsana ya. Arkadaşlar bakın ben gol atacağım.
Yeah.
Bu benim gollerimi çalıyor ya.
Siktir kendi ortamı kendi yaptım.
Ya hadi ya yürü git. Şuraya bak.
Teyze baba. Şey bayağı oldu.
Bak bak bak. Ne güzel. Şurada adamlar önünü açıyorum ben. Anla ya biraz.
He, değil mi?
Teammate.
He. Anladım.
Evet, PUBG Mobile falan çekmeyi düşünüyor musun?
Birleşik yazdım teammate'le. Efendim?
PUBG Mobile falan düşünüyor musun?
Ya PUBG Mobile şu anlık planlarımız yok ama <laughs> ilerleyen zamanlarda neler olmasın değil mi Emre?
Ne zaman?
Nasıl yani?
Burada arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın.
Ay, yorumlarda hangi oyun istiyorsanız yazın.
Oyunu.
Her türlü oyunu çekeriz.
Evet. Her türlü.
Her türlü aynen. Vuruş yap, sana saldım. Ay senin ben. Sana salmayacağım bir daha ya.
Siktir lan, arkanda bile görmedim.
Hep o. <laughs> Bak bak şu kova vuruşunu bir tek ben yapabiliyorum bak.
Arkanda görmedim bile yaptık. Sana saldım.
Nasıl vurdum öyle?
Gerçekten çok güzel bir orta attın. Maalesef değerlendirmedim.
İşte böyle armut olunca takım arkadaşınız.
Öyle.
Ne yapıyorsun sen?
Öyle.
Adama müthiş bir orta, kafa vuruşu ve gol. Ama kalede ben ama aa!
Ah! Ah!
Aga ne yapıyorsun ya?
Ya.
Adama güzel bir orta yapıyorsun.
Hayır.
Bak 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 şurada ben ne yapabilirim bak.
Ya. Ne yapabilirsin? Kurtarabilirsin abi.
Hazırlıksız yakalandım bak.
Hazırlıkla yakalandım da.
Lanet olsun. Ben hep böyle goller yiyorum antrenmanda biliyor musun?
Git hocam. Al işte mala bak mala. Bir gol atalım.
Güzel vuruştu. Kafa yiyeceğim. Evet hemen bir cevabımızı verelim.
Kaç gol attık? Aynen abi hemen at bana ortama.
Top NASA'ya gitti amına, nasıl vurayım?
Falan.
Es. Evet.
Armut'tan.
Hadi geçelim diğer maçımıza.
Evet arkadaşlar hadi diğer maçımıza geçelim. Puh.
Hadi. Evet arkadaşlar bölümümüzün son maçındayız. Bunu da yenmek istiyoruz. Değil mi Emre?
Evet çok yemek istiyorum.
Ezelim yani. Aa top yine önümde, bak şimdi çalımımı atacağım. Usta çalımım. Bak bak hadi be. Ama yardıma gelsene ya. İzliyorsun oradan. Al işte. Emre sen onu kurtaramazsın ya.
Hayır ya.
Sen bırak ya.
Bu ne ya?
Evet Emre armutluğu yüzünden.
Bu ne? Siktir.
Bırak ya Allah aşkına. Geç şu golü geç. Bak şurada kurtarıyorsun ama aç gözlülük yaptığın için o golü yedik.
Vurdum. Kaç gözü topu duruyor orada.
Gittin yarım saat nitro almaya uğraşıyorsun.
Kardeşim ben vardım.
Yok sanki benzinciye giriyor pezevenk.
Sana güvendim.
Uf şutuma bak. Bak bak.
Adamda patladı. İzle bak izle, adamda patladı top.
Yemin et.
İzle bak.
Bak şimdi görüntü görüyorsunuz.
Dur.
Efsane bir gol.
Adamda patladı top bak. <laughs> Nasıl adam öldü.
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar burada bu tür videoların devam için like atmayı unutmayın.
Tamam.
Senden.
Yap, bak şu topa değseydin goldü.
Ya ama burada şey yapıyorum. Ne diyorsun?
Ne yapıyorsun? Öyle mi? Bir şey mi yapıyorsun? Zlatan gibi şu orta sahadan o çıkayım. Zlatan'ın bir golü var ya arkadaşlar, hatırlarsınız. Hatırlarken.
Kim?
O efsane golü hatırlıyorsun değil mi Emre?
Hayır.
Aa Zlatan.
Benim.
Hatırlıyorum deseydin gol yemezdik.
Bu ne alaka?
Tabi. Allah Allah. Zlatan'a ayıp oldu bak. Büyüsü tuttu adam.
Bu maçımı kazanmamız lazım. <laughs>
Bak görüyor musun teammate? Adam pas veriyor. Sen olsan davar gibi şut çekersin.
Evet sen de çıkardın.
Ben çekmem kardeşim.
Siktir.
İzleyenler şahit.
Siktir.
Evet bak çok güzel bir orta. Bu şutları çok severim. Ortaları diyecektim. Atamadım ya.
He, öyle mi?
Tamam sen yap şimdi. Sen yap ortanı, sen yap. Sen yap. Git git git.
Siktir mala bir vuruyor.
Otoba git.
Sonra bir
Otoba git. Ben kaledeyim lan olsun git.
Evet. Sen bir daha gitme bir şey.
Alacağım adam. Ya sen git de piç.
Hadi lan. Uf, çok iyi bir şut. İçeri geçiyorsun. Derin bir nefes alıyorsun. Ya da alma o işi.
Tamam. Tamam. Uçalımı gördün mü?
Aga %100 olsun diye.
Öyle mi?
%100 olsun diye. Adam çıkarıyordu arkadaşlar.
Öyle mi?
Yani gol girmiyordu şimdi Emre.
İzliyoruz.
Şey yapmıyordu. Kendimizi kandırmayalım. Bak bak.
Kandırmadım mı?
Bak adam çıkarıyordu, ben de yiyorum son anda.
He, öyle.
Aynen, sana ben asist kazandırıyorum ve 2-2 yapıyorum skoru. Vuruş ben yapıyorum.
Sen de sen de.
Ben de vuruş. Çok oyalanma şu nitroda. Bak sen de sen de sen de.
Tamam.
Lan yap şu ortayı.
Dur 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 sal sal.
Hay senin ben bir şey söyle o zaman geliyorum de. Al işte nitrom yok bir şeyim aç gözüm.
Uf. Sizi ben attım.
Gittim bütün nitroları topladım.
Sizi bir tane aldım piç.
Kalede 1v1'im. Uf, abi bu neydi?
Oğlum.
<laughs> Tutturamadım.
<laughs> Armut ya. Bir de bana armut diyor.
Yine patlatıyorlardı beni ya.
Armut'u seni. Kimsin armut? Kelle paça.
Bak şu vuruşu bir tek ben yapabiliyorum.
Sen de çok iyi kelle paça olur var ya.
Niye?
Hocam kelle gibi. Sen şu anda ne yapıyorsun abi? Sen şu anda ne yapıyorsun?
Hayır ya.
Dalga mı içine? Şu an ne yaptın sen?
Ha, neden gol yedik?
Sen ne olduğun yerde durup mouse'u klikledin?
Ya mouse'u neden klikledim? Bir şeylere bakıyorduk yani. Gol yedik ya.
Niye bakıyorsun?
Ben 2 dakika şöyle bir alttan müzik açayım dedim. Hemen gol yemişiz ya.
Beyine ben.
Ben neyse ben geri geldim. Geri geldim. Sen rahat ol. Al pasımı. Bak çok iyi pas. Al işte. Ben diyorum arkadaş anlamıyor.
Hocam montaj.
Bu da var anlamıyor. Ona değil gol atalım. Lan değil şuna.
Abi dur.
Senin bir şey değmesen ya.
Siz.
Sil.
Tamam.
Değil şuna.
Sağ bana mı sen?
Ya senin ben bak son anda uzanıyorum ya.
Ağzına şimdi değmedim.
Hadi yap şunu.
Aa.
Yap şunu bak önünü açtım.
Al al al. Al al. Senin ben helal be.
Çok iyiyim be. Hem orada adamın önünü açıyorum orta yapsın diye hem de golümü atıyorum ya.
Siktir Sami bana da piç nasıl ben.
Böyle bir lider ruhlu birisiyim.
Siktir ben orta atmasam hiçbir şey yapamazdım.
Ha, hadi yürü git şuradan ya. Hadi ya.
Ona bak. Ona bak ona.
Ne güzel gol atıyorum sevinecek yerine.
Sen ne yapıyorsun piç? Sen sevine
Küfür etme. <laughs> Küfür etmediği kaldı adam. Bak. Bak çok iyi pas verdim. Şşş.
Mol ya.
Yap bir şeyler. Ya bak şu kafa vuruşlarını hep ben yapabiliyorum bak.
Ağzını.
Yapabilen yorumlara yazsın. Böyle vurabiliyorum diye.
<laughs> Siktir her şeyi yorumda yazdım.
<laughs>
<laughs>
Bak çok iyi orta. Ya sana da bir şey anladın mı Emre ya? Orta yapıyorum olmuyor. Şut çekiyorum olmuyor. Bak çok iyi şut çektim hadi. Yap bir şey.
Siktir siktir hocam.
Vur şuna. Lan vur.
Siktir.
Sen bir şey vurma.
Tamam gördüm.
Ya da vur vur şaka yaptım.
Aga patla artık patla. Aga gol etsek. Gol etsek GG.
Yemedik son anda.
Hayır. Ya.
Puanı 311 olanların ben ta...
Hayır.
Öyle mi aga?
Evet. <laughs> Ya şurada kurtarıyordum. Bak bak ne güzel uzanıyorum ama yetmiyor ya.
Aga benim niye 0 golüm var?
Sen çünkü araba 3 golü ben attım. Takımı ben taşıyorum.
3 tane asistim var.
Bırak ya. Asist bir işe yaramaz.
İnsan
Vuruş yap.
200 tur ortalama.
Bak ortanı yap, ortanı yap. Bekleme, bekleme, bekleme.
Ya sen orada daha yapıyorsun, sen yap.
Bak şu vuruşu tek ben yapabilirim. Bak yaptım ortamı.
<laughs> Siktir. Oraya ben de gittim.
Hadi bir daha vur.
Allah! Oraya
Uf, müthiş bir orta. Bu ortayı sevdim.
kırıldı.
Bu ortayı sevdim. Tam 8 gol.
Bak.
Bak.
Bak o refleksi var. İzle.
Bak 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 bak.
Oh.
Çok iyi dokunuyorum. Bak yerden vursam adam çıkaracak yine. O usta vuruşluk gene ben yapıyorum bak.
Aynen. Ustasın değil mi sen?
Ben ustayım ya. Legendary.
Kazanacağız.
Legendary.
Rakiplerimiz çok güçlü ama. Biz de başladık.
Bak gol. Şu vuruşlarımı da severim ben. Abi artistik olsun diye şut çektim.
Allah! Senin beynin.
Of. <laughs> Ya artistik olsun diye. Abi kalede ben varım.
<laughs>
Uf abi. Emre kaleye şut çektim.
Sana bakıyordum, topu önüme geleni vurdum. Gol.
Aha gol.
Abi.
Gol be, yes.
Abi.
Yes. Önceden sevindim bak. Taklamı da attım.
Bak pembe bak. Bak her şey pembe bak. Ben pembeyim, o pembe.
Mor aga.
Nasıl?
Mor.
Hayır hayır pembe. Bak size.
He. Nereden aldın lan sen bunu? Beleş mi aldın?
Aga takasa. Sen de oynayacağız sen de.
Gittin milleti soyuyorsun ya.
Siktir git. İtem verdim piç.
Ya bırak, verdiğin item 5 kuruş.
Siktir git.
Vuruş yap, vuruş yap.
Hayır.
Vuruş yap. Ay senin ben.
Abi. Sen orta attın ya.
Beyinsiz.
Orta atıyorum siktir git.
Ya bırak, şut çeki orta yaptım diyor. <laughs>
Siktir git. Kardeşim bilek dire attın.
Gol yemeyelim.
Sen puan al diye bilek dire attın.
Ya salak.
Siktir git, kendi kurtardı piç.
Gol yedik ya. Bırak ya, yürü git.
Nasıl bir piçi? 4 golüm var benden hala. Az puanım var.
Şurada uzanıyorum ama bir şey yapman lazım senin de.
Kurtarışa bak. Kurtarışa bak, kurtarışa.
Bırak ya, adamın ismine bak. Anal Unicorn ne?
Seviyor musun?
Anlayanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar.
Ne demek? Bak ben olmasam. Yazık.
Yap şu ortanı. Senin lanet.
Vedat Konuş olmadı. Ve
Hadi be. Bak ortam. Müthiş.
Krep.
Müthiş. Gel şuna.
At.
Abi gene ben yapıyorum her şeyi ya.
Oo.
Arkadaşlar çok iyi oynuyorsam yorumlara yazın çok iyisin diye.
Beleş gol at.
Hangimiz daha iyi yorumlar kısmına yazın. Krocan mı? Hype mi? Bak bak kendi ortamımı kendim, kendi golümü kendim atıyorum.
Siktir adam gol atmış. İlk kursuna bak sen, adam gol atmış.
Böyle bir şey var mı ya? Ya yürü git.
Hı.
Puanı 589 olanlar ağlasın.
Böyle mi öyle?
Öyle.
Gol yedik abi. Onurcan gol yedik.
25 saniye kaldı. Emre 25 saniye kaldı.
<laughs> Kendi kaleme gol atıyordum.
Sen de şut çekiyorsun.
Of. Of.
Uf, son anda uzandım bak.
Uf.
Uzanmasam. <laughs> Abi o topa değecek. Ağzına. Vuruşunu yap.
Yes.
Tamam, içeri geçiyorsun. Derin bir nefes alıyorsun.
İçeri geçiyorum, dedim nefes aldım. Ve oh, yes.
Geçti. Müthiş, müthiş. 7'ye 5. Böyle kapar çakarlar.
Yes. Yes. Maç.
Evet arkadaşlar, İngiliz adam gol atsaydı. Bu adam Türk. Türk gol attı.
Aa, Türk lan.
Sağ. Sağ yazan bakalım cevap verecek mi?
So. Evet, gerçekten müthiş bir double atar.
Evet cevap, hemen bir gol daha, hemen bir gol daha. Doymadık biz.
Şimdi nasıl demedim piç?
Doymadım. <laughs> Ben golcü bir adamım.
Başka bir.
Ve bit lan. Bit artık, bu ne?
<laughs>
Really? Bitirin lan şunu.
Oh my
Lan bitirin şunu. Oha!
god.
<laughs> Evet.
Evet, gerçekten maç oldu.
Müthiş bir maçtı. Evet. Müthiş bir maçtı. Bu videoya kaç like bekliyorsun?
Ben bu videoya bir 10 like bekliyorum abi.
10 like. Evet. Emre'yi duydunuz. Bakalım 10 like gelecek mi? Bence gelir.
10 like yerden yeni Rocket League videosu kanalda olur abi.
Yeni müthiş bir maçtı. Sizler izlemeyi, bizler video çekmeyi bırakmayacağız. Nasıl bir slogan oldu?
Evet.
Anladım hocam.
Evet.
Evet. Daha fazlası için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolar için yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay bro.
Bye bye.